Ve yavaş yavaş artık Sihirdar Vadisi'ne geçiyoruz. Chiefs ile I N T Z arasında E V G ikinci gündeki ilk karşılaşmada sizlerle beraberiz. Revolta'nın kırmızı güçlendirmesinde Spooks'u görüyoruz. altıncı seviye ulti ve çarpla beraber çalmaya çalışabilir mi? Orada son çalıya kadar geldi ama
on beş canı olduğunu gördüm ama orada hiç...
yeterince iyi davranamadı Spooks. Yalnız şimdi kötü pozisyonda kalabilir. Spooks sıçrasını Swiper'a doğru kullanıyor ama patlayan fıçı geldi. Spooks ultisiyle beraber geriye doğru çıkmaya çalıştı ama Revolta'dan müthiş oyun. Hemen örümcek inişiyle beraber rakibinin üstüne gidiyor ve orada skor kime gitti bakıyorum. Revolta'ya gitmiş olabilir. Swiffer'ın kendi üzerinde bir ulti kullandığını gördük ama hasarı hiçbir işe yaramadı o noktada. Tockers da rahatlıkla bu skoru alacaktır gibi görünüyor. Ve bir anda Spooks'un rakip ormanda fazla beklemesi, fazla vakit harcaması iki skora birden mal oldu ve maçın başında yakaladıkları tempoyu da rakiplerine teslim etmiş oldular böylece.
Bence burada hani e, pozisyonun yıldızı kesinlikle Yeng'ti. Çünkü hem o mesafe avantajını çok daha güzel kullanıp daha erken şekilde gelmeyi başardı. Orta koridorda e, Tukers biraz daha geç gelmiş olsa bile yine Yeng'in çok güzel oyunu sayesinde pozisyonda sayı avantajına rağmen e, kazanmayı bildiler.
Tehlike çanları anlamına geliyor. Ejim orada bu arada ilk başta belki Unu paketi kullansaydı Jockster karşısında daha fazla hasar verebilirdi. Şimdi Alistar ultisini kullanmak durumunda kaldı. Spooks geliyor. Yeterince fazla hasar verirlerse ultisini kullanabilir Graves. Son bir vuruş, sersemletme geldi. Şifa yeterli olmayacak. Tockers orada. Tockers içeri girdi ve skoru almayı başardı Kalista'dan. Şimdi bu arada Swiper'dan ışından düzeltiyorum. Swiffer'dan ışından geldiğini gördük. Arka tarafta Jockster almayı başardı. Şimdi Yang yakalayabilecek mi acaba orada Lissandra'yı? Zannetmiyorum. Ters taraftan bu arada Spooks kaçmaya çalışıyor. Yang'in patlayan fıçısı yok. O yüzden girmiyor ve bu bu arada Swiper'a inanılmaz bir baskı avantajı verdi üst koridorda. Hemen Swiper'ın eşya setine bakıyorum. Evet, Bami'nin közü var. Oraya Kalista'nın da Ejim'in de yavaş adımlarla geldiğini görüyoruz ama Tockers onu ormanda yakalarsa Raidier'ı paramparça edebilir. on birinci seviye, on üçüncü seviye ilk vuruş geldi. İkinci vuruş Roket.
Oo!
Tockers orada paramparça ediyor Kalista'yı.
Hem karşı takımın hamlelerini çok iyi okumanız lazım hem de oo!
Şimdi Ejim orada bir savaş başlatmak isteyecek mi? Swiffer orada Revolta'yı yakaladı ama örümcek acaba düşecek mi? Örümcek inişi, örümcek ölüşü oldu orada. Swiper da bu arada ultisini kullanarak sen git buradan biz kule alacağız dedi. Yang yalnız Swiper orada patlayan fıçıyla rakiplerin ortasına attı. Aynı sayfada değil gibi görünüyor Chiefs ekibi şu anda. Swiper girerken geri kalan herkes kaçtı oradan. Yalnız Ejim'den yine mükemmel bir Tosun'u paket kombosu. Yang arka tarafta tek başına ama Yang orada ne kadar hayatta kalır bilinmez. Raider mızrakları biriktirmeye devam ediyor. Şimdi Spooks yakalandı. Mika ileride kaldı. Mika da mı düşecek? Buraya kadar dedirtti Kalista'ya ve katliam mı gelecek? üçte üç. Bu sahneyi bir yerden tanıyor Okyanusya izleyicileri. dörtte dört ve beşte beş gelmedi ama inhibitor kulesi gelebilir Chiefs adına. Ejim uzaklaştı oradan. Yalnız sıçrayla beraber Jockster'dan ulti geliyor ve Ultinin son pikselinde Ejim'i yakalamayı başardı. Swiper ters taraftan gelecek. Yang de diğer taraftan geldi. Bu savaş dünyanın en karmaşık savaşı gibi şu anda. Yalnız mükemmel bir pozisyondan Swiper geliyor. Jockster düştü. Revolta şimdi yukarı çıktı. Minyonlar var atlayabileceği. Minyonlara doğru gidiyor. Spooks'tan da sıçrayla beraber kaçmayı başardı. Spooks o skoru almak için çok kötü pozisyonda bıraktı kendisini. Ve bir anda avantajlı girdikleri savaşı dezavantajlı hale çevirdi takımı için. Mika bu arada Swiper'ın üstüne gidecek mi? Zannetmiyorum. Çok çok iyi bir oyun geçirmiyor olması. Bu arada Baron'a başlıyorlar. Bana bu yorumu yaptırmayacaklar. Peki siz bilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ee, Baron'u birazcık tankladı yalnız orada Chiefs tarafı. Spooks üzerinde o yüklerden ilki geldi.
Mantıklı mı ama Baron'un canını göremiyoruz.
Lissandra nerede? Lissandra geliyor arka tarafta. Ejim'den yine mükemmel bir combo geldi.
Oyunun bittiğini görebiliriz.
Üç kişi yakaladılar. Bahtsız Jockster yine düşecek. Revolta düştüğü yerde onu hiç iyi şeyler beklemiyor.
Ya.
Revolta skoru da geldi. ikide iki geliyor Spooks'tan. Şimdi orta koridordan oyunu bitirmeye mi gidecekler yoksa Baron'a mı dönecekler? Orta koridora dikkatlerini çeviriyorlar. Orada inhibitör olmadığını tekrardan hatırlatalım. İyi bir oyun geçirmiyor da olsa Ee, Corki ve Lucian oyunun bu safhalarında hızlı şekilde Baron alabilen şampiyonlar. Dolayısıyla şimdi geri dönmeye çalışırsa eğer problem olabilir Chiefs adına.
Işınlanları yok. Aynen.
Tokers'ın da paketi var bu arada. INTZ oyuna dönmek istiyorsa burada çok iyi bir savaş çıkarması lazım. Yalnız bitiyor olduğu için tahmin ediyorum.
Aynen.
Yo hayır, Swiffer'ı yakaladığını düşünüyor. Swiffer orada sıçrasıyla beraber çıkmaya çalışacak.
Çok güzel refleksler.
Güzel bir civa kuşağı kullanımı geldi. Spooks'un başı dertte. Spooks orada sıçrasını kaçırınca arka tarafta da Swiffer kaçabilecek mi? Swiffer kaçıyor gibi görünüyor ama diğer tarafta da Ejim ve Swiffer, Swiper yakalanmış. En önemlisi Raider yakalanmış. Güzel bir ulti geldi Swiper'dan. Revolta ultiden kaçmayı başardı ama yalnız kaldı orada. Takım arkadaşları uzaydan katılıyor şu anda yarışmaya. Swiper arka tarafta Mikao skorunu almayı başardı. Swiper aldı takım arkadaşlarını sırtına. Sağ adım, sol adım ve taşıyor şu anda, inanılmaz.
Bakalım şu anda o Baron'daki savaşı izleyeceğiz.
Baron'a başladılar ve ışınlan geliyor şimdi.
Yine mi aynı şeyi yapacaklar acaba ama?
Gragas geliyor içeri doğru ama çıkacaklar.
Yok.
Ejim orada Kalista kurtarabilir. Bakıyoruz Swiper orada çekicini sallamaya devam ediyor. Kimi yolladı?
Minyon galiba.
Minyon bir tane örümceği yollayabildi.
Yok, örümceği yolladı galiba aynen.
Bakalım INTZ tarafı yarım bıraktıkları işi devam ettirecekler mi? Geri dönmedi Chiefs.
Hatalı olabilir şu anda Kalista ultisi hala duruyor.
Yemliyorlar şu anda. Yemliyorlar. Taşıyıcılardan hiçbirisi Baron'dan hasar almıyor şu anda bu arada. Çok az alıyorlar alıyorlarsa da. Baron'un canı çok fazla şekilde azalmadı. Ama INTZ dedi ki sizin canınız az, bizim de canımız azalsın. Eşit şartlarda savaşalım ama girmedi içeri.
Ve Braum ultisini almış oldu.
Braum ultisini almış oldu Ejim'den dört kişiye tutan bir combo.
Çok güzel bir hareket.
İnanılmaz bir combo daha. Yine ilk Jockster düştü. Ejim bu sefer de Mikao'nun üzerinde. Arkada Yenge bu arada odaklanıyorlar. Yeng çünkü rakip takımın içinde kaldı ama Ejim'in düştüğünü göreceğiz.
Of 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 of.
dörde üç kaldı şu anda iki takım. Raider çok kötü pozisyonda. Raider orada düşecek mi? Hayır. Kalista hayatta kalıyor. Kalista hayatta kalıyor. dört kişi hayatta. Chiefs çift ışınlanında şu anda Nexus'un kenarına doğru kullanıyor. Ve bu turnuvadaki ilk galibiyetlerini almayı başarıyorlar. Turnuvanın ağır favorisi olan INTZ de şu ana dek o ağırlığı pek gösterebilmiş değil.
Gerçekten takım savaşı nasıl oynanır, nasıl karşı takım yemlenir ders niteliğinde izledik.
Yani e, Swiper'a takımını taşıdı dedim ben evet ama Ejim ya bazen bu adama bir şeyler oluyor.